Vurma, vurma, vurma. Hayır, vurma. Hayır. Yapma, yapma, yapma. Lütfen, lütfen. Lütfen. Bir şey yapmayacağım. Gideceğim. Bir şey yapmayacağım. Attım. Attım. Hayır yapma. Bir şey yapma. Adamsın. Adam. Oğlum ah. Oğlum. Ah. Ege adam saldı. Şu an kurtarmama izin. Evet. Kurtarmama izin verdi adam. Ah. Silahımı alıp gidiyorum, tamam mı? Teşekkür ederim. Görüşürüz adam. Tamam, geliyorum Ege.